Herkese selam dostlar, Para Mühendisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Kripto para dünyasının en çok kullanılan cüzdanlarından biri MetaMask airdrop dağıtacak. Cüzdana yeni bir puanlama sistemi getirdi. Bu puanlar ne işe yarıyor? Nasıl bize airdrop olarak geri dönecek? Ayrıca en önemlisi bedavadan 500 puan nasıl kazanırsınız? Hepsini detaylı bir şekilde bu videoda anlatacağım. Evet, piyasa genel olarak kötü bir durumda. Böylesine durumlarda kripto paranın bizlere sunduğu diğer avantajlardan faydalanmaya çalışmak çok daha akıllıca oluyor aslında ve böylesine büyük bir cüzdanın airdrop'u da kendisi gibi büyük olabilir. O yüzden elimizden geldiğince böyle fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu videoda MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? Halihazırda bir MetaMask cüzdanınız varsa bu fırsattan nasıl faydalanabilirsiniz? MetaMask'e nasıl para yollanır? Ve en önemlisi bu airdrop bizlere para kazandırabilir mi? Ne kadar kazandırır? Ve puan kasarken nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini bu videoda detaylandıracağız dostlar. Daha fazla lafı uzatmayalım. Eğer Para Mühendisi YouTube kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. Böylesine fırsatlardan en hızlı şekilde faydalanabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim dostlar, biz Türkiye'deki ilk MetaMask videolarını çeken ekibiz. O yüzden bu airdrop beni fazlasıyla heyecanlandırıyor ve bu videoya özelde ciddi bir beğeni bekliyorum dostlar. Hadi videoya geçelim. Evet dostlar, MetaMask bir Web3 cüzdanı bildiğiniz gibi. Halihazırda bir cüzdanınız varsa zaten uygulamanızı da güncellediyseniz, özellikle Android kullanıyorsanız güncellendiğinden emin olun. Sağ alt tarafta ödüller kısmı çıkacaktır dostlar. Buraya girdiğinizde hesabınızı bağlamanız için önünüze böyle bir ekran çıkacak ve ardından sizden bir referans kodu girmenizi isteyecek. Size bıraktığımız referans kodunu girerseniz hemen 500 puanla başlıyorsunuz dostlar. Ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde yazıp kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi sizlere 500 puan gelecek. Ayrıca bu linki açıklamalar kısmına da koyuyorum. Oradan da kaydolabilirsiniz. Üstelik cüzdanınızı uzun bir süredir kullanıyorsanız da yine sadakat bonusu alacaksınız dostlar. Benim bu cüzdanıma hesabı açtığım gibi 1000 puan geldi. Birisi kaydolma bonusu, diğeri ise sadakat bonusu. Bu cüzdanı çok uzun süredir aktif olarak kullanıyorsanız sadakat bonusunu daha fazla alabilirsiniz. Hatta detayları bu şekilde. Her 1250 dolarlık aktiviteye 250 puan vermiş. Takas veya köprü, yani swap veya bridge işlemlerini baz alıyor bu hacimde. Peki MetaMask bu kadar eski bir cüzdan olmasına rağmen neden şu an airdrop çıkarmak istiyor? Koca bir sezon başlattı aslında. Yani bizlerin puan kasması bizlere airdrop olarak gelecek. Kendi token'ını çıkarmak için neden yıllardır bekliyor? Açıkçası genellikle böyle büyük projeler airdroplarını çok doğru zamanda çıkarmaya çalışırlar dostlar. Yani bu Tercihlerini bu dönem yapmalarının sebebi kripto para piyasasının ilerleyen süreçlerde daha pozitif olacağına inanmaları olabilir. Peki kaydoldunuz, sadakat bonusundan yararlandınız. Görebileceğiniz gibi burada seviyeler var dostlar. Yani yüz binlerce puan kasabilirsiniz aslında. Hatta 5 milyona kadar seviye yapmış. 5 milyon puana ulaşırsanız seviye 7'ye geleceksiniz mesela. En üst seviye bu. Puan kasmak için dostlar burada da her detay yazıyor aslında. Swap yapmanız gerekecek. Mobilden yaparsanız bu swapları %50 daha fazla bonus kazanıyorsunuz. Burada da görüyorsunuz. Bunun dışında Linea ağını kullanırsanız da yine artıdan puan kazanıyorsunuz 2x olarak. Bunun dışında vadeli işlemler açarak da, ki bu yeni geldi MetaMask'e bildiğiniz gibi, her 100 dolar için 10 puan kasabilirsiniz. Bu çok daha avantajlı ama sırf burada puan kasmak için açmayacağınız vadeli işlemleri, pozisyonları asla açmayın. Yani açmak için işlem açmayın dostlar. Piyasa şu an belirsizlik içinde, biraz daha yönümüzü gördüğümüz zaman eğer vadeli işlemler açacaksak birkaç pozisyonda buradan açmak mantıklı olacaktır. Ben de öyle yapacağım. Şimdilik zaten vadeli işlemlerde kısa süreli bir fırsat görmüyorum. Gördüğümde de buradan açıyor olacağım. Temelde bu şekilde bonus kazanabiliyoruz dostlar. Puan kazanabiliyoruz. Vadeli işlem kısmına baktığımızda da birçok parite var aslında. İlerleyen süreçlerde MetaMask'in bu vadeli tarafıyla ilgili daha detaylı videolar da yapabiliriz. Bu ödül programı ile ilgili konuşacak çok şey var ama eğer bir MetaMask hesabınız yoksa nasıl açabileceğinizi de kısaca göstermek istiyorum. Ben şimdi sıfırdan sizler için kuracağım. Burada bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Şifreyi oluşturuyorum. 12 adet gizli kurtarma ifadesi verecek dostlar. Bunlar çok ama çok önemli. Bunları bir kağıda yazıp kaydetmeniz gerekiyor. Gerçek şifreniz bunlar. Bu uygulamayı sildikten sonra atıyorum tekrar aynı cüzdana bağlanmak için bu kelimelere ihtiyaç duyacaksınız. Bu kelimeleri kaybederseniz, bakın sırasını bile karıştırsanız kimse sizlere yardımcı olamaz. Sıfırdan hesabımızı açtık. Buraya nasıl kripto para aktaracağınızı da anlatacağım ama ödüller kısmına gelin birlikte kaydolalım. Ödüllere tıkladığımızda yeni bir ekran açılıyor. Buraya da yine başla diyelim, sonraki diyelim. Burayı geçelim dostlar hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi referans kodu kısmı çıktı. Buraya TKTDQY yazıyorum ve gördüğünüz gibi size vereceği 250 puan 500 puan oldu. Ekstradan 250 puan kazanmış olduk. Toplamda da 500 puan. Puanı al dediğimde cüzdan kısmımız aktif hale geliyor. Bu cüzdanı yeni oluşturduğum için bana bir sadakat bonusu vermeyecektir dostlar. Peki cüzdanımızı kurduk. Buraya nasıl kripto para aktarabiliriz? Dostlar buradaki adreslerinizi görmek için yukarıdaki şu kopyala kısmına tıklamanız yeterli. Zaten Solana hariç tüm adresleriniz aynı olacaktır. Bu sizin benzersiz cüzdan adresiniz. Herhangi bir kripto para borsasından buraya örneğin Ethereum ağ üzerinden bir şey atarsanız ağına gelecektir. BNB ağı üzerinden atarsanız BNB kısmına gelecektir. Ben BNB chain'i kullanarak buraya biraz BNB atmak istiyorum. O yüzden buradan zaten gördüğünüz gibi adreslerimin hepsi aynı. Bunlardan herhangi birini kopyalamam yeterli. Şimdi Binance TR'ye geldim dostlar. Buradan cüzdan kısmına girip klasik bir kripto para aktarımı yaparcasına buradan çekme diyorum. Tekrar çekme dediğimde burada bu ekrana ulaşmış oluyoruz dostlar. Buradan adresimi yapıştırıyorum. Ağımı seçiyorum ve aktarmak istediğim BNB miktarını yazıyorum dostlar. Sonrasında çekme diyerek işlemimizi gerçekleştiriyoruz. BNB'lerimizi BNB ağı üzerinden MetaMask hesabımıza atmış olduk yani. Evet dostlar, bir miktar BNB yolladım buraya. Geldi gördüğünüz gibi. Tekrar bunu borsaya atmak istersem de aynı şeyi gönder kısmından yapabilirim. Örneğin ben 0.2 BNB'mi borsaya aktarmak istiyorum. O zaman alıcı kısmına BEP20 ağından bir cüzdan adresi girmem yeterli olacaktır. Eğer BNB ağını kullanacaksam aynı şekilde bunu Ethereum'da yapacaksam da dostlar buraya bir borsadaki Ethereum ağına ait cüzdanı yapıştırmanız yeterli olacaktır. Şimdi dostlar söylediğim gibi swap yaparak puan kazanabiliriz. Buradan işlem yap dediğimiz zaman zaten vadeli işlemde kaydır kısmı da çıkıyor. Kaydıra tıkladığım zaman benim BNB'lerim var. Bunu USDT'ye çevirmek istiyorum diyelim ki. Buradan yine BNB Chain dedim. USDT'ye çevirmek istiyorum. Yani BNB'lerimi satmak istiyorum. Ama hepsini de satmayalım. 0.24'ünü swaplayalım dostlar. Gördüğünüz gibi tahmini puan olarak da yazıyor zaten. Burada kayma oranını düşürmenizi öneririm. Bir miktar daha kazançlı olabilir dostlar bu. Eğer 0.5'i kabul etmezse, o an ağ buna izin vermezse dostlar %1'e de indirebilirsiniz. Bakalım. Tamam. Gördüğünüz gibi ufak da olsa makas farkları oluyor dostlar. Yoksa zaten her gün binlerce puan kasılabilir. Yani bu bana 2 dolara patlayacak. Şöyle swap işlemlerimizi tamamlayalım. İşlemimiz tamamlandı. Puan kısmına bir süre içinde geliyor dostlar. Telaşlanmayın. Bazen uzun bir süre sonra geliyor. Bazen hemen geliyor. Daha önce yaptığım işlemleri görüyorsunuz. Şimdi yaptığımız işlem de buraya eklenecek. 300 ila 400 puan gelecektir. Yani dostlar olayın özü bu. Gördüğünüz gibi bu sezon 84 gün içinde sona erecek. Bu sürenin sonunda puanımıza göre bir ödül almamız çok büyük bir olasılık. Ancak sırf burada puan kasmak için de yüksek vadeli işlemler veya yüksek makas farklı swap işlemleri yapmanız mantıklı olmayabilir. Atıyorum örneğin kısa vadeli bir spot alım yapmak istiyorsunuz. Buraya Tether'lerinizi veya USDC'lerinizi atıp buradan onu yapabilirsiniz veya satarken de aynı şekilde buradan yaparsanız bunlar size hacim olarak yansıyacak. Telefondan yapılan işlemlerde %50 daha fazla puan var. Videonun başında bahsettiğim kodu girerek kaydolursanız halihazırda 500 puanla başlıyorsunuz zaten. Yine sorularınız olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. MetaMask'in bu airdrop'unu yakından takip ediyor olacağız. Yeni güncellemeler veya yeni haberler gelirse de bunlarla ilgili de videolar yaparız. O yüzden mutlaka kanalımıza abone olup bildirimleri açın dostlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.